Twitter'da ben mesela çok uzun süredir böyle bir şey hiç görmedim. Bir ölümüne ölümlü dünyacılar var benim gibi.
Evet.
Bir de ölümüne bu ne yağcılar var. Yani sayıları tabii öbür taraf daha fazla yani sevenler ama bu kadar mesela ayrışmış bir şey grubun olması da çok ilginç.
Abi evet, orada da tribün oluyor hemen ya. Hemen tribünlere ayrılıyoruz ya.
Gerçi şey biraz Twitter buna müsait. Twitter daha böyle aslında sevenin daha baskın olduğunun da çok az görüldüğü bir yer. Genelde nefret edenin daha baskın olduğu bir yer değil mi?
Yo, bilmiyorum ya. Mesela burada da yani kesin bir şeyler söylemek bence doğru değil yani.
Ben Twitter
Herkesin her şeyi söyleyebildiği bir alan var. Bak dünyanın en acayip şeyi bu. Hani sosyal medya denen şey gerçekten mükemmel bir ağ. Ve orada her şeyi söyleyebiliyorsun. Ve insanlar istediklerini söylüyorlar. Ben hiçbir zaman karşı değilim. Herkes her şeyi söyleyebilir. Ve kimsenin söylediği hiçbir şeyle ilgili de bir geri dönüş de yapmadım. Hani sen kim olarak bunu söylüyorsun falan. İçimden de geçmedi yani. Ama şunu düşünüyorum hep.
çok sert bir eleştiri yorum yazıldığında böyle bozulmuyor musun?
Hayır işte onu diyorum yani bir etkileniyorsun bundan sadece. Sonra da etkilenmemeyi öğreniyorsun. Yani haldır haldır saldırmak dünyanın en kolay şeyi. Yani şu anda ikimiz seninle telefon çıkarıp birine burada ezmeye başlayabiliriz. Yani bir linç girişiminin ilk fitilini biz ateşleyebiliriz yani. Anladın mı? O kadar kolay bir şey yani bu. Ve şimdi böyle bir mayın tarlası içinden geçerek iş yapmaya çalışıyorsun. Ve yaptığın şey de hani yeni, yani kimilerine göre, bazı durumlara göre ilk olacak falan işler yapmaya çalışıyorsun. Ya bilgisayar oyunu gibi bir şey aslında bu yaptığın şey. O kadar eğlenceli ki o yüzden. Yani yeni şey yapmaktan niye vazgeçeyim diye düşünüyorum o yüzden. Dünyanın en eğlenceli şeyi. Şimdi çıktı film, bakalım ne olacak? Yani bana ateş mi edecekler Twitter'dan, saldıracaklar mı? Küfür mü edecekler? Bağırlarına mı basacaklar? Hiç mi ilgilenmeyecekler? Ne olacak bilmiyorum yani. Bunu beklemek çok güzel. Ben şimdi rahatlıkla Ölümlü Dünya 3 yapıyoruz arkadaşlar deyip kendime yarattığım konfor alanında mis gibi, anladın mı? Hiçbir şey dert etmeden oh falan. En büyük derdim şey olabilir. İşte bir devam filmi ötekilerin üstüne çıkabilecek mi? Bana ne falan, <laughs> anladın mı yani? Ben bunu çekerim. İstediğim gibi yaparım. Çıkar çıkmaz onu bilemem falan hissiyle. Yani bir merakım da olmaz. Çünkü yani vaat ettiği şey belli, oyuncular belli, nasıl oynanacağı belli. Her şey belli yani.
Yapar mısın peki Ölümlü Dünya 3?
Yapmam ya, niye yapayım işte? Onu anlatıyorum 2 saattir yani.
Peki Ölümlü Dünya 2'yi niye yaptın o zaman? Madem yani bu kadar yenilik.
Ya Ölümlü Dünya 2'yi şöyle konuştuk biz Aziz Feyyaz. Yani kimsenin etkisi altında kalıp da yapmadık gerçekten ama çok fazla istek geldi. Bizim yapım şirketimizden de çok fazla işte yapalım yapalım şeyi geldi, ısrar geldi. Dedik ki ya hikayemiz tamamlanamadı aslında. Çok havada kaldı. Bir yere giderlerken bitirdik filmi yani. Dedik ki bunu bağlayalım. Sonra oturup işte yazma süreci başladı bizim. Ne yapabiliriz? Daha doğrusu düşünme süreci başladı. Biz daha çok konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Hani gagler bulalım. Bir akış belirleyelim falan diye böyle uzun uzun konuştuk. Dedik ki olacak gibi. Sonra karar verdik.
Böyle mesela Ölümlü Dünya'da şey olmadı mı? 2'yi yapmaya karar verirken birin sonuçta bir başarısı var. Yani gişedeki başarıdan bahsetmiyorum sadece. Bir sosyal etkisi var. Bunun altında kalma kaygısı olmuyor mu?
Evet, bir karşılığı var, evet. Oluyor tabii. Bizim için de oluyor. Ama mesela biz tamamen bizim için söylüyorum yani kendi verdiğimiz karar için. Yani En az bir kadar eğlenceli, biri besleyecek nitelikte bir şey çıkaramasaydık, içerik çıkaramasaydık yapmazdık herhalde. Bekletirdik, uzatırdık. Dedik ki tamam ya bu güzel, tamamlıyor da. Hikayenin devamı açısından bir tamamlayıcılığı var. O yüzden dedik olabilir bu. Yani komik mi değil mi kısmına hiçbirimiz karar veremeyiz. Biz 2020'de yazmaya, konuşmaya başladık. Bak 2024, biz 4 senedir hala karar verememiştik yani. Bu komik mi değil mi acaba falan veremezsin ona yani. Dedik ki bunu hani yolda düzeceğiz, sette bakacağız ona.
Aziz, sen ve Feyyaz'ın bir araya gelişi nasıl? Yani mesela bu Ölümlü Dünya var, sonra Cinayet Süsü var. Sizin özellikle üçünüzün bir araya gelme hikayesi.
Ya bunu çok anlattım bir sürü yerde. Hani bir daha aynı şeyi anlatmak istemem ama bana bir teklifte bulundular. Ben de yapmak istemiyordum çok fazla. Sonra işte Aziz'in adı geçti. Aziz'le tanıştım orada. Adı geçince tanışmak istedim yani hemen. Çünkü seviyordum yani, uzaktan takip ediyordum. Eskiden bu kadar kolay değildi mesela. Bak eskiden dediğim de 2015 falan ha. Yani bir insana ulaşmak bu kadar kolay değildi yani. Şu an mesela çat diye birine yazı verebiliyorsun ya. Bana ne mesajlar geliyor mesela. Eskiden işte Aziz'i ben uzaktan takip ediyorum falan. Ekşi Sözlük yazarı, işte Okan Bayülgen zamanı falan. Ve sonra bir adı geçince dedim hemen yüz yüze bir tanışalım falan. Aşırı sevdim Aziz'i. Sonra işte dedik biri daha var, Feyyaz, tanıştık ve hemen akabinde dedik ki film yazalım. Ondan sonra başladık yani, serüven başladı.
Ben Aziz'le ilgili çok temkinli konuşuyorum.
Neden?
Biz burada bir <laughs> gibi programı yaptık. Aziz İngiltere'de tabii. Aziz İngiltere'den bağlanıyor. Feyyaz, işte Kürşat'la Kıvanç diye üç diğer oyuncu arkadaş. Biz yıllardır Aziz'le konuşuruz yani. İşte sağ olsun ben kafayı ilk kurarken bize çok destek oldu. Birkaç iş yaptık falan beraber. Feyyaz'la da yıllardır yine görüşürüz ederiz. Ben de <laughs> Aziz'e anons ederken dedim ki işte yine çok sevdiğimiz bir dostumuz Aziz burada dedim. Aziz de aldık konuşurken dedik ya senle de ilk kez dedi yüz yüze geliyoruz programda. <laughs> Bunun üstüne tabii tanımadığın adama nasıl dostum dersin diye bir sağlam arkadaşlar, kardeşlerimiz. <laughs> Güzel bir üstümüzden geçtiler bizim. Ama çok tabii onun üstüne de makarasını yaptık. Müthiş, ikisinin de acayip kalemleri var. Yani bütün bu işlerin başarısında <clears throat> o işin çok senaryosunun dolu dolu olmasının da şüphesiz acayip bir etkisi var.